Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu öğreneceğiz. İlk önce videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız daha demin söylediğim gibi like atın. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi Google'a girip Android Oyun Club Minecraft yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada istediğiniz sürümü yazıyorsunuz. Mesela şuna tıklayalım arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Şimdi buraya girdik. Arkadaşlar şimdi burada Minecraft Pocket Edition yazıyor. Şimdi Minecraft Pocket Edition ve 1.16.100.60 full APK indire basıyoruz. Ve 6 saniye bekle yazıyor. Şimdi bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, oyun indir yazıyor. Şimdi ona basıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Bazen biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. En azından benim tabletimde öyle. Şimdi evet arkadaşlar, siyah bir ekran geliyor. Şimdi şu ortadakine basıyoruz. Ve şurada bu yazıyor. Şuna basıyoruz. Ve buraya bastıktan sonra, maviye bastıktan sonra Minecraft indirmeye başlıyor. Ben indirmeyeceğim. Ve o indirildikten sonra hemen şu dosyalara girip şuradan indirilenlere basıyoruz. Ve indirilenlerde Minecraft buraya gelmesi lazım. Sizin yükleyince. Eğer indirilenlerde yoksa belgelere ya da ne bileyim oralara gelebilirsiniz. Eğer oralarda da yoksa zaten indirmemiştir. Yeniden deneyebilirsiniz.
Şimdi ben yüklemediğim için buraya gelmedi. Ama indirilenlerde siz yüklediğinizde mutlaka buraya gelecektir. Ve videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.